Daha önce bu böreği duymadığınıza çok eminim. Bu börek Bulgaristan göçmenlerinin bayram sabahlarında yaptıkları enfes bir börek. Benim canım babaanneciğim bir gün öncesinden bu börekleri hazırlardı ve tepsi tepsi hepsini kendi açardı. Ertesi gün sabah da bayram namazından dönene kadar bu börek pişerdi ve sıcacık, çıtır çıtır çok güzel bir börek yerdik. Ben de bu böreği neredeyse her bayram yapmaya çalışıyorum. Hem o babaannemin <laughs> mis gibi kokusu eve yayılsın diye, hem de bazı kültürleri kaybetmek istemediğim için bu geleneği sürdürmeye çalışıyorum. Benim babaannemler bir Popak köyünde, yani Bulgaristan göçmenlerinin yaşadığı bir köyde yaşıyorlardı. Ve orada hangi eve gitseniz muhakkak bu börek önünüze gelirdi. Ama benim canım babaanneciğimin yaptığının yerini hiçbiri tutmuyor. Şimdilerde o bayram sabahlarını arıyorum gerçekten. Çünkü o kadar kalabalık oluyorduk ve o kadar güzel bayramlar geçiriyorduk ki gerçekten insanın böyle burnunda tütüyor. Çok özlüyorum kendi adıma, gerçekten o bayramları çok özlüyorum. Tarifi ben size aşağıya ayrıntılı bir şekilde yine yazıyor olacağım. O zaman herkese şimdiden iyi bayramlar. Bütün sevdiklerinizle bir arada olduğunuz şahane bayramlar diliyorum. O zaman beğendiysen aşağıda yorumlarda buluşalım ya da beğenilerde buluşalım. Öptüm.